Bir kerecik olsun baba diyecekmişim. <laughs> Ne değişecekse sanki aile mi olacağız yani? Bunca yıl adamı benden kaçırdın, sakladın. Şimdi de git barış diyorsun ya. Niye sakladın o zaman? Niye saklandın ya? Ben gerçekten Allah'ım kafayı yiyeceğim. Of işte. Şimdi de böyle yolumdan dönmüş adamın yanına gidiyorum. Niye? Bir katile baba demek için.
Duru, sıkmayın canınızı tamam mı? Bulacağız anneanneni, merak etme.
Aynen. Nereye gittiklerini tahmin edebiliyorum. Merak etmeyin, 20 dakika sonra oradayız.
Yalnız bırakmamalıydık. Hepsi benim hatam.
Canım, saçmalama. Yani bak düğün içinde sakın kafana takma. İptal etmedik, erteledik sadece, bir şey olmaz tamam mı?
Hacer abla arıyor. Aç, belki bir haber vardır. Hacer abla. Yoldayız şimdi. Efe nerede olduklarını bildiğini söylüyor. Tamam, siz eve geçin hadi. Görüşürüz.
Merak etme canım tamam mı? Geçecek hepsi. Bulacağız anneanneni, kurtaracağız. Hiçbir şey olmayacak. Merak etme sen.
Son 10 dakikan.
Ne yapacaksın sonra, öldürecek misin beni?
Sence?
Ne kadar istiyorsun beni bırakmak için? Ahmet'ten aldığının 10 mislini veririm. Hayatın boyunca çalışmak zorunda kalmazsın. Ayrıca beni öldürmen de bir işe yaramaz. Yakında öleceğim zaten. Boşu boşuna başını belaya sokacaksın.
Bu hayatta neden en çok istediğim şeyin aile kurmak olduğunu şimdi daha iyi anlamışsındır. Babama babalık öğretmek istedim çünkü. Doyasıya sevmek istedim eşimi, çocuğumu, kızımı. Sevilmemiş bir eş, ölmüş bir kız kardeşe dair ne varsa yarım kalan hepsini tamamlamak istedim.
Olmadı.
Ahmet bana izin ver. İzin ver, her şeyi düzeltelim. Geride bırakalım her şeyi. Çekip gidelim buradan. Yeniden başlayalım yepyeni bir yerde. Ha? Sadece senle ben ikimiz.
Ki yüzün silikleşiyor biliyor musun? Bulanıklaştı her şey. İlacın etkisi. Aslında benim iyiliğime bu. Hayat bana ilk defa bir iyilik yapıyor. Çünkü yüzüne bakarsam eğer seni affedeceğimi biliyor. Her şeye rağmen.
Ahmet yapma ne olur. Hadi. Ahmet lütfen yapma ne olur.
Veda vakti geldi çoktan. Artık hiç karşılaşmayacağız Ferda. Hiç konuşmayacağız. Hiç üzemeyeceksin beni bir daha. Çünkü buradasın. Hiç terk edemeyeceksin bir daha.
Ahmet lütfen. Lütfen. Yapma.
Öyle tarifsiz sevdim ki seni Ferda. Seni her gördüğümde bir çocuğun ilk defa bir deniz görmesi gibi olduğu için. Anneme dair hangi yangın varsa hepsi gitti. İşte şurada bir şey var. <laughs> Bir tane ateş sönmüyor. Canım yanıyor Ferda. Bensiz daha mı mutlu olacaktın? Değişecek miydi her şey? Annen daha mı çok sevecekti seni ha? Daha mutlu, daha güzel bir aile mi olacaktınız? Konuşsana!
Ahmet hata yaptım. Özür dilerim, ne olur affet beni, yalvarıyorum sana.
Varsın olsun be Ferda. Varsın olsun. Madem bensiz daha mutlu olacaksın. Ol kara gözüm. Sana bir kere bile kıyamadım.
Ahmet lütfen.
Yine kıyamam.
Seni canımdan çok seviyorum Ferda.
Lütfen Ahmet. Yapma yalvarırım.
Canımdan çok.
Ahmet ne olur. Lütfen.
Sürenin sonuna geldik.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dedim. Ne yapıyorsun dedim.
Sürenin sonuna geldik. Özgürsün. Gidebilirsin.
Neden yapıyorsun bunu?
Ahmet abi öyle söyledi. Bir de hayatını Ferda'ya borçlu olduğunu iletmemi istedi. Annesi beklediğinden evvel ölürse Ferda üzülür dedi Ahmet abim. Ferda da yaşıyor, merak etme. Ben düğümü çözdüm. Gerisini sen halledersin. Hadi geçmiş olsun.